20 Ocak Pazartesi akşamı itibarıyla Bitcoin 107 bin doların üzerinde işlem görüyor. Sabah saatlerinde 109 bin doların da üzerine çıktı ve 109.588 dolarla tarihi rekorlarına bir yenisini daha ekledi. Bitcoin yeni rekor, bir daha söyleyelim, 109.588 dolar oldu. Şimdi tabii ki bugün bütün haberler neredeyse Donald Trump'la ilgiliydi. Çünkü artık Donald Trump bugün itibarıyla resmen Amerikan başkanı oluyor. Hatta ben bu videoyu saat 7 civarı akşam saatlerinde kaydediyorum ve kaydetmeye başlamadan yaklaşık 15-20 dakika önce de Donald Trump Beyaz Saray'a gitti. Eşi Melania Trump'la ve Joe Biden'la eşinden başkanlık seremonisinde koltuğu resmen devralmış oldu. Çok barışçıl şekilde fotoğraflar verildi, yüzler gülüyordu. Biden'ın da sanki Kamala Harris'in seçimi kazanamamasından ötürü hafif bir tebessüm olduğunu da son dönemde yüzünde belirtelim. Yani iç çekişmeler dış çekişmelerin demokratlar içinde biraz önüne geçmiş gibi gözüküyor. İşin tabii ki kripto tarafına geleceğiz. Donald Trump'ın kripto konusunda da bugün çok net adımları vardı. Ama onun öncesinde bugün bazı kararnamelerle kararlar alması bekleniyor. Başkanlık kararnameleri vasıtasıyla bazı kararlara imza atması bekleniyor Donald Trump'ın. Bunlar içinde şu ana kadar Beyaz Saray tarafından sızan haberlerde Bitcoin stratejik rezervini göremedim. Ama bu beklenti tabii ki hem kripto hem finans dünyasında çok yüksek. Yani belli ki kısa süre içerisinde bu Bitcoin stratejik rezerv kararnamesi Trump tarafından imzalanacak. Bu bugün olabilir, yarın olabilir. Çünkü ilk bir haftada, hadi ilk 15 günde bekleniyor. Biliyorsunuz Amerika'da yeni başkanların ilk 100 gün içerisinde bazı kararnameler vasıtasıyla değişikliklere, bir önceki yönetimde beğenmedikleri konularda değişikliklere gitme gibi bir gelenekleri, alışkanlıkları var ve Donald Trump'ın da özellikle Bitcoin stratejik rezervine de bu şekilde geçiş yapması bekleniyor ama bugün mü olur, yarın mı olur, gelecek hafta mı olur? Bunu tabii ki zaman gösterecek. Onun dışında bugün işte enflasyonla ilgili bazı kararların alınacağına dair bir memorandum açıklayacağı belirtiliyor Trump'ın. İşte Meksika sınırına daha fazla asker gönderilmesi, o bölgede çok fazla biliyorsunuz göçmen geliyor oradan, çok rahatsızlar. Bizde bir dönem Suriye politikasında olduğu gibi.
Ciddi Amerika'da da Latin nüfusunun artması ve İngilizce bilmeyen Latinlerin sürekli bu anlamda dışarıda, işlerde kayıt dışı şekilde çalıştırılması ciddi şekilde Biden hükümetine yöneltilen en büyük eleştirilerden biriydi ve şimdi bugün de Meksika sınırında bir OHAL ilan edilmesi bekleniyor ve oradaki asker sayısının da arttırılması yine beklentiler dahilinde. Onun dışında dediğim gibi enflasyon konusunda da göreceğiz bakalım nasıl kararlar alınacak. Biliyorsunuz bir DOGE departmanı var. Hükümet Verimlilik Kurumu gibi Türkçe çevirisi yapabilir ve ona da Donald Trump'ın başkanlık koltuğuna oturmasından dakikalar sonra da bir dava açılacağı iddia ediliyor. Amerikan medyası tarafından. Hala Amerika'daki demokratlarla cumhuriyetçiler arasında bazı taraflarda, bu adalet tarafı olabilir, hukuk tarafı olabilir. Yani bazı yerlerde mücadeleler devam ediyor. Donald Trump'a eğer başkan oluşundan resmen dakikalar sonra böyle bir dava açılırsa bu açıkçası çok da içinde mana barındıran bir dava olacak diyebiliriz. Çünkü DOGE zaten bir devlet kurumu da değil aslında. Bir danışmanlık kurumu gibi görev yapacak. Devlet kurumu olması için kongreden onay çıkması lazım. Temsilciler Meclisi'nde, Senato'da onaylanması lazım. Henüz böyle bir şey zaten yok. Bu kadar çabuk harekete geçemezsiniz. Bu kadar çabuk oluşturamazsınız. Göreceğiz. İzleyerek göreceğiz. Elon Musk bu anlamda bakalım nasıl bir kaderle karşı karşıya kalacak. İşin kripto tarafına geçelim. Dün biliyorsunuz gece saatlerinde Donald Trump'ın eşi Melania Trump da bir meme coin çıkardı. Melania Coin diye bir meme coin çıkardı. O da milyar dolarlık seviyeye yükseldi. %5000'den fazla artış yaşadı. Bir çılgınlık seviyesinde ilgi gördü. Hatta Melania Coin çıktıktan sonra da Donald Trump'ın coin'i olan Trump Coin %50'den fazla düşüş gördü. Yani Trump'tan çıkanlar şimdi bu daha çok yükselecek diye Melania Coin'e geçtiler. Gerçekten ilginç ve şaka gibi günlerden geçmeye devam ediyoruz. Trump Coin ben bugün ofisten çıkarken yaklaşık 50 dolar civarındaydı. Gün içinde de 60 dolara yükseldi. Dün de 80 dolar civarında rekor kırmıştı. 200'e, 300'e, 500'e gider mi bilmiyorum. Sosyal medyada tabii ki bu tahminler çok fazla yapılıyor. Atabilen istediği kadar atıyor. Dolayısıyla buna para harcayıp yatırım yapıp yapmamak size kalmış tabii ki. Onu siz bilirsiniz. Yani alalım mı diye mesajlar geliyor. Ben almadım. Almayacağım. Bir magazin olayı gibi gülerek, tebessüm ederek yaşananları izliyorum. Yani isterse 1000 dolara gitsin.
Umurumda bile olmayacak. Yani gittikten sonra üzülmenin hiçbir anlamı yok. Onun yüzden kendimi almama konusunda alıştırdım. Umurumda bile değil. Zaten hani daha çok benim alımlarım Bitcoin'de, öyle her yeni çıkan meme coin'e ortadan sondan girecek olsaydık bunun sonu gelmezdi. Zaten muhtemelen de o zaman bütün paramı kaybederdim geçen sene. Çünkü geçen sene bir meme coin patlaması yaşandı kripto dünyasında. Hani çok sıcak bakmıyorum dün de dediğim gibi meme coin'lere ama düşük fiyata geldiği zaman elimdeki paranın bir bölümünü risk olarak koyabilirdim. Geçen sene bunu yapabilirdim ama çok çıktıkları için yapmadım. Bunu da belirteyim. Göreceğiz. Bakalım, izlemeye devam ediyoruz. Şimdi Donald Trump ailesinin daha doğrusu arkasında olduğu DeFi, yani merkeziyetsiz finans projesi var biliyorsunuz, World Liberty Financial. Onun cumartesi günü Tron alacağına dair haberleri sizlerle paylaşmıştım ve bugün de Tron yani TRX alımı resmen yaptılar. Baktığınızda 5 altcoin alımı yaptığını görüyoruz. World Liberty Financial projesinin Link, AAVE, ENA, Ethereum ve dediğim gibi Tron alımları yaptılar. 5 altcoin alımı, hepsinden 4.7'şer milyon dolarlık alım yaptılar. Neden 4.7 milyon dolar? Çok büyük ihtimalle Donald Trump'ın 47. başkan olmasından ötürü, Amerika'nın 47. başkanı olmasından ötürü 47 rakamına bir gönderme, bir atıfta bulunarak bu proje 4.7'şer milyon dolarlık her projeden alım yaptı. Tron'u da ilk kez portföyüne eklemiş oldu. Tabi World Liberty Financial dün VLFI yani WLFI token'ın da ön satışını tamamladı. 300 milyon dolarlık bir gelir hedefleniyordu. Ekim ayında hedefleniyordu bu ama dün ulaşıldı buna. Tabii Ekim ayında Donald Trump daha başkan seçilmemişti. Dolayısıyla yatırımlar yaklaşık 9-10 milyon dolar civarında çok cılız seviyede kalmıştı ama Kasım ayındaki seçimleri kazanmasının ardından bu coin'e de bu token'a da ciddi bir ilgi oldu ama tekrardan söyleyelim, bu token alınabiliyor ama satılamıyor. Transfer edilemiyor. Yani bu token'ı borsalara ya da herhangi bir yere transfer edip satma imkanınız yok. Dolayısıyla da buradan bir kar elde etme şansınız da yok. Peki bu token niye satılıyor? Çünkü World Liberty Financial bir DeFi projesi ve token'ı elinde tutanlar bu DeFi projesinin önümüzdeki dönemdeki, gelecekteki kararlarında hak sahibi olabiliyorlar. Fikir beyan etmede, ortaya atılan önerileri kabul edip reddetme konusunda, yani bir nevi seçim, oy kullanma gibi, elindeki token'ı ne kadar varsa o kişinin o kadar oy kullanma hakkına sahip oluyor. Bir nevi bir demokratik hak gibi, ne kadar token'ın varsa oylarında o kadar değerli gibi bir durum söz konusu. Yani mesela Justin Sun, Tron kurucusu biliyorsunuz, Tron ağını başlatan isim.
Ekim ayında 30 milyon dolarlık alım yapmıştı. Dün de 45 milyon dolarlık alım yaptı. Toplam yatırımını 75 milyon dolara çıkardı ve bugün Trump projesini, yani World Liberty Financial projesinin en çok VLFI diyelim Türkçe olarak ya da WLFI token'ına sahip olan ismi oldu. Ama Justin Sun açıkçası tokenlarını çekip de kendi cüzdanına satamayacak. Bu sadece projenin yönetişim kararlarında onun bir oy hakkına sahip olmasına, tabii ki elindeki en fazla token'a sahip olan bu projede Justin Sun olduğu için elindeki tokenlarla en fazla oy hakkına sahip olacak ve kararlarda da ciddi bir hak sahibi olmuş olacak ama o kadar. Yani satamıyorsunuz. Hani bazı arkadaşlar sormuş, biz nasıl alabiliriz bu coin'i, nerede alabiliriz diye, alamazsınız. Yani Amerika'daki akredite yatırımcılara ve Amerika dışındaki vatandaşlara satılıyor ama bunu da tabii ki almanız için yani bu projenin bazı tabii ki süreçlerine dahil olmanız lazım. Oradan alabiliyorsunuz ama dediğim gibi alıp da karla bir satış ya da en kötü zararına bile satış söz konusu değil. Satamıyorsunuz, transfer edemiyorsunuz. Bunu da belirtelim ama dediğim gibi Donald Trump'ın bu arkasında olduğu, destek çıktığı projenin de Link, yani Chainlink, Aave, ENA yani Ethena, Ethereum ve Tron aldığını da tekrardan hatırlatalım. Önümüzdeki günler sıcak geçmeye devam edecek. Bu akşam da tabii ki yeni haberler çıkacaktır. Onları da yarın konuşuruz. Ben burada acil bir durum olduğunda da son dakika haberleri çok önemli bir durum olursa da tabii ki buradan sizi bilgilendireceğim. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.